İyi günler sevgili seyirciler. Ben avukat Nurselen Büyüköztekir. Meslektaşım avukat Doğan Can Doğan ile birlikte sizlere hukuksal konularda aktarım yaptığımız Hukuk Saati programından merhaba diyoruz. Bugün e, mal paylaşımı konusunda konuşacağız. Öncelikle mal paylaşımında kafa karışıklığına sebep olan başlıklar neler? Bunlardan bahsederek başlayabiliriz isterseniz meslektaşım.
Merhabalar öncelikle meslektaşım.
Merhabalar.
Bu hafta mal paylaşımının son olarak konuyu bitirecek şekilde derleyip mal paylaşımında kafaya takılan soruları cevaplayacağız.
Hı hı.
Ee, ne nedir, ziynet eşyası nedir gibi sorulara cevap vereceğiz. Kişisel mallar nedir, katkı payı nedir gibi sorulara cevap verip mal paylaşımı konusunu, yani medeni hukuk konusunu belli bir süreliğine kapatacağız.
Hı hı.
Öncelikle mal paylaşımında e, neyin ne olduğu belli olmayan, kafa karıştıran konular ziynet eşyaları, şirket hisse değerleri, işte miras ve hibe yoluyla e, edinilmiş mallar, <clears throat> işletmeler.
Hı hı.
En çok problem olan zaten bizde işletme sahiplerinin e, boşanması durumları. Çünkü işletme nasıl bölünecek gibi sorular oluyor. Bunların hepsine bugün cevap vereceğiz.
Teşekkür ederiz şimdiden. İlk olarak ziynet eşyalarına değinelim isterseniz. Burada temel ilke nedir?
Ziynet eşyaları öncelikle e, sahibi kimse ona aittir. Ziynet eşyaları konusunda boşanma davalarında, mal paylaşımı konularında e, en çok kafaya takılan altınlar kimin?
Hı hı.
Yani düğünde takılan altınlar kimin sorusu. Altınlar ziynet eşyasıdır ve bu eşyalar Yargıtay kararlarıyla sabit olmak üzere kadına aittir.
Peki e, bu konuda hangi deliller kullanılabilir ve ispat yükümlülüğü kimdedir?
Öncelikle ispat yükümlülüğü iki tarafta da vardır ancak farklı şekillerdedir.
Hı hı.
Ziynet eşyaları olarak altınların ne olduğunu ispatlamak için fotoğraflar, işte düğünde çekilmiş fotoğraflar, düğün video kaydı veya görseller veya düğünden sonra e, tutulmuş defterler.
Hı hı.
Genellikle Türklerde öyle bir adet var.
Hı hı.
Hepimiz yapıyoruz. Düğünden sonra kim ne takmış videoyu izleyerek bir kağıt oluşturuluyor. Öncelikle ziynet eşyalarının ne kadar olduğunun ispat yükümlülüğü altın olarak, altınların ne kadar olduğunun ispat yükümlülüğü kadına ait.
Hı hı.
Yani benim iki tane setim, işte şu kadar bileziğim vardı, şu gramdaydı gibi ispatlamak kadına ait.
Hı hı.
Eğer altınlar bozdurulmuşsa, erkek tarafından kullanılmışsa, bu kullanımın kadının kendi rızasıyla olduğunu veya ben bu altınları kullandım ancak şu şekilde geri ödemesini yaptım ispatı da erkek tarafına aittir.
Hı hı. Peki ziynet alacağı nasıl talep edilmeli? Ayrı bir dava açmak gerekir mi?
Öncelikle e, ziynet alacağı bu altın konusunda çok kafa karıştırıyor.
Hı hı.
Evet, ayrı bir dava açmak gereklidir. Normal e, katılma alacağı zannedilip aynı davada görülmeye çalışıldığında hep red yiyen bir konudur.
Hı hı.
Çünkü bunun ayrı bir dava türü vardır. Altınlar olan veya başka ziynet eşyaları, illa düğünde takılan altınlar da olmaz mesela. Kendi E, evlenmeden önce aldığı altınlar, setler de ziynet eşyası olduğu için bunları ayrı bir şekilde ziynet alacağı davası açarak boşanma esnasında veya daha sonrasında karşı taraftan talep etmesi gerekmektedir.
Hı hı. Peki evlilik öncesi mallarda durum nedir?
Şimdi evlilik öncesi mallar kişisel maldır.
Hı hı.
Nasıl kazanıldı, miras yoluyla mı geldi, hibe yoluyla mı geldi bir e, veya kendisi çalışıp mı aldı? Bunun bir önemi yoktur. Evlilik öncesinde edinilmiş, işte ziynet eşyaları olur, arsa olur, ev olur, araba olur, şirket hissesi olur veya şirket ortaklığı veya bir işletme kurulmuş olur.
Hı hı.
Bunların hepsi kişisel maldır.
Ee, peki eşler boşanma aşamasında bunlardan bir talepte bulunabiliyorlar mı?
Şimdi kişisel mallardan e, tabii ki bir talepleri olabilir. Öncelikle talepleri bir sıralayabilirim. E, isteyecekleri talepler şu şekilde olabilir.
Hı hı.
Öncelikle katkı payı.
Hı hı.
Yani ben bu kişisel maldı. İşte eşimin bir evi vardı ancak harabe haldeydi. Ben bu evin içini yaptırdım. Birlikte ortak yaptırdık.
Hı hı.
Kiraya verdik. Daha sonrasında boşanma davası açıldığında eşim bunu sattı gibi durumlarda katkı payı ortaya çıkar.
Hı hı.
Yani erkek bir ev almış ancak kullanım dışı öyle duruyor işte, harabe, kiraya da veremiyorlar. Evlendikten sonra kadın belli bir katkı düzeyinde, yani komple de yaptırabilir. Komple evi tadilata sokup kiraya hazır hale de getirebilir, kiralayabilir ya da tadilat edip satabilir. Bu durumda katkı payı ortaya çıkar. Ge- e, diğer duruma değinecek olursak edinilmiş mallarda giren ne demiştik? Kişisel malların semeresi.
Hı hı.
Bu nedir? Mesela sizin babanızdan bir, size bir arsa kaldı miras yoluyla. Daha sonra evlendiniz.
Hı hı.
Bu mirastan eşiniz bir pay iddia edemez. Çünkü bu sizin kişisel malınız. Miras yoluyla geldi arsadan. Ancak arsanın kira geliri edinilmiş maldır.
Ee, peki miras ve hibe yoluyla gelen mallara geçmeden evlilik öncesi mallarda hangi delillere başvurulabilir?
Evlilik öncesi malların e, ispatlanması için tapu kayıtları, işte e, arabaysa trafik tescil bilgileri, noter satış belgeleri, e, ödeme dekontları veya banka dekontları, bunlara başvuru tanık delili en son çaredir bu tarz durumlarda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey de olmuş olabilir. Tam evlenmeden ya da nişanlanmadan bir ay önce bir mal alınmıştır.
Hı hı.
İşte nakit almıştır o taraf. Banka dekontu getiremez. İşte sadece tapu kaydı gösterir ancak parayı nasıl ödediğini ispatlayamaz. Karşı tarafta derse ki paraya ben de katkı sağladım. Bu durumda tanık deliline başvurulabilir.
Teşekkür ederiz. Peki miras malları e, edinilmiş mal sayılmaz ancak semereleri paylaşılır dediniz.
Evet.
Buralarda hangi delillere başvurulabilir?
Öncelikle e, ilk başta bu malın miras olduğu veya hibe olduğu, yani veraset ilamı.
Hı hı.
Veraset ilamı dediğimiz şey sulh hukuk mahkemesinden veya noterden çok kolay bir şekilde çıkarılabilecek bir belgedir. Veya e, hibe ise, işte e, evse veya arsaysa, yani taşınmazsa tapu kayıtları, taşınır malsa yani arabaysa, bisikletse ya da motosikletse, yani kiraya verdiğiniz, ondan gelir elde ettiğiniz taşınır bir malsa işte trafik tescil belgesi veya noterlikte düzenlenmiş satış belgeleri gibi delillere başvurulabilir veya yine dediğimiz gibi bu delilleri toplayamazsanız tanık deliline başvurulabilir.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Şirket hisseleri ve işletmeler konusunda temel ilke nedir?
Şirket hisseleri ve işletmeler konusunda temel ilke öncelikle e, bunun şirket hissenin, hissesinin veya işletmenin ne zaman edinildiğine bakılır.
Hı hı.
Yani şirket hissesini zaten evlilik içerisinde aldıysanız edinilmiş maldır. Bunun tartışılacak bir yanı yoktur.
Hı hı.
Bu bölüşülmesi gerekir. Ama nasıl bölüşülür? Şimdi şirket hissesi siz alıyorsunuz ve edinilmiş mal.
Hı hı.
iki yüz elli bin T L'ye aldınız. Ancak boşanma tarihinde sekiz milyon ya da yedi milyon, yedi milyon olduğunu varsayarsak karşı taraf, yani hisse kendi adına kayıtlı olmayan taraf bunun yarısını talep edemez.
Hı hı.
Bu değer bilirkişi tarafından hesaplanır. Şirket hissesinin değerinin yarısını nakit olarak talep edebilir.
Hı hı.
Yani şirket hissesini bölme gibi bir durum oluşamaz. Ee, işletmeler konusuna gelecek olursak, diyelim ki bir işletme sahibi oldu eşiniz. Siz bu işletmenin yüzde ellisine zaten edinilmiş mal olduğu için direkt ortak oluyorsunuz. Bu durumda da şirket eşinizin mesleği gereği işletilen bir şirketse şirketten hisse alma gibi bir durum olmaz. Yine şirketin güncel değeri bilirkişi tarafından hesaplanır. Siz onun yarısının e, nakdi, nakit olarak yarısını talep edebilirsiniz.
Hı hı. Yani hiçbir şekilde e, şirket hissesi ya da işletme de olsa direkt devir mümkün değil.
Ya tabii bazı, evet kesinlikle böyle ama dediğim gibi işte mesela şirket eşinizin işinden dolayı yürüyorsa nakdi alırsınız.
Nakdi bir karşılık alınabiliyor. Hı hı. Hı hı.
Ancak sizin mesleğinizle alakalıysa, diyelim ki eşiniz aldı şirketi komple, bir işletme oluşturdu kendi parasıyla, kendi kişisel mallarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu edinilmiş mala dönüştü belli bir seviyeden sonra. Çünkü sizin mesleğinizle alakalı olduğu için şirketin işletmelerini, işte e, tüm e, gelirlerini, giderlerini kontrol eden, işleyişi kontrol eden, işi yapan sizseniz o durumda durum daha farklı olur. Öbür eş hem kendi kişisel malından katkı payını alır, hem de şirketten devrine, şirketten hakkı kadar nakit parayı alır, çekilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani şirketin kimin olduğu da önemli değil. Asıl işi yapanın kim olduğu önemli.
Tabii.
Böyle istisnalar var.
Mal kaçırma tabii. E, mal kaçırma ve muvazaalı devir konusunda neler söyleyebiliriz?
Şimdi mal kaçırma ve mu- muvazaalı devir e, boşanma davalarında en çok, yani direkt olarak karşımıza altından sonra o çıkıyor.
Hı hı.
Yani altın meselesi ortaya çıktıktan sonra hemen peşi sıra bir mal kaçırma olayı karşımıza çıkıyor. E, bu durumlarda e, geçen haftalarda bahsettiğimiz gibi tapu ise tapu iptal ve tescil davası açılabilir.
Hı hı.
E, mal kaçırmanın öncelikle ispatlanması gerekir. E, bunun ispatlanma şartları vardır. Nasıl ispatlayabilirsiniz? Diyelim ki bir ev rayiç bedelinin çok çok altına bir akrabaya veya bir tanıdığa devredilmiş ancak bir ödeme yok. Yani banka dekontu talep ediyorsunuz. Hayır ben nakit aldım diyor. İşte nakit aldıysa makbuzu göster. Parayı ne, ne yaptın gibi. Tanık delilleri, işte banka dekontu delilleri, tapu e, kayıtları gibi delillere başvurularak e, bu konulara <clears throat> bu konular ispatlanabilir.
Hı hı. Hı hı. E, bu konuda karşımıza çıkan sıkça yapılan hatalar nelerdir peki?
Öncelikle sıkça yapılan hatalar, e, mal kaçırma davasında diyelim ki bir ev var. Ev devredildi.
Hı hı.
Karşı tarafta evin mal kaçırma tarafıyla, e, mal kaçırma istemiyle devredildiğini biliyor.
Hı hı.
Ve evin yarısını istiyor. Tapu iptal edilsin, yarısı bana, yarısı da işte geri eşime kaydedilsin diyor.
Hı hı.
Bu en büyük hatadır. Öncelikle dediğimiz gibi mal paylaşımında malı hisseleyemezsiniz. İkiye bölemezsiniz. Ya siz komple malı alırsınız, diğer yarısını karşı tarafa nakit olarak ödersiniz güncel değer üzerinden.
Hı hı.
Ya da karşı taraf malı alır, güncel değer üzerinden e, nakit parayı size yarısı oranında veya katkı payınız varsa yüzde altmış yüzde yetmişlere e, çıkacak bir şekilde bir payınız varsa size nakit olarak öder.
Hı hı.
Yani bir evi ikiye bölmek veya var olan bir arsayı ikiye bölelim, işte tapunun bin dönüm benim olsun, bin dönüm onun olsun gibi durumlar yok.
Anladım. Peki evlilik içinde yapılan ya da ödenen borçlarda durum nedir?
Şimdi evlilik içinde yapılan borçlara e, ne kadar kişisel bir borç gibi gözükse de e, eşler birlikte borçludur.
Hı hı.
Çünkü sonuçta şu an bile kredi çekerken eğer evliyseniz eşinizin imzası olmadan kredi çekemezsiniz. İşte ev devrederken eğer evliyseniz ev satışı yaparken eşinizin rızası olmadan, aile şerhi varsa tabii ki evde.
Hı hı.
O da ayrı bir konu. Rızası olmadan, e, adı nedir? İmzası olmadan devir yapamazsınız aile şerhi olan evlerde. Borçlar da aynı şekilde. Siz bir kredi çektiğinizde eşiniz veya kendiniz onu birlikte ödemekle veya ayrı ayrı da olsa onu ödemekle mükellefsiniz. Şimdi borçlarda durum şöyledir. Borç, diyelim ki bir ev alındı.
Hı hı.
Evi borçla aldınız, krediyle aldınız. Kredinin yüzde sekseni ödendi. iki yüz bin lira gibi bir rakam kaldı ama siz boşanıyorsunuz. Bu iki yüz bin lira ikiye bölünür.
Yani yüz bin senin, yüz bin senin borcun var.
Hı hı.
Evin değeri sekiz yüz bin lira kaldı. dört yüz dört yüz bölüşeceksiniz. Tapu kimde kalırsa kalır. Yani borcu da bölüşürsünüz. Siz boşandığınızda sadece aktifleri değil, negatifleri de bölüşmekle mükellefsiniz. Sonuçta şöyle bir durum olamaz. Bizim on milyonluk mal varlığımız var, iki milyonluk borcumuz var. Tamam bana beş verin, iki milyonluk borç kocamda kalsın gibi bir durum olmaz.
Evet.
Yani tabii kusur oranları var, bazı durumlar var. Bunların hepsi içerisinde yani her olay kendi içerisinde farklı değerlendirilir.
Hı hı.
Bizim hukukumuzda böyle. Yani olay işleyişi bakımından durum tersine de dönebilir. Dediğim gibi de olabilir yani. Borçlar kocanıza kal, borçları kendisi yapmış.
Yani
Hani ve bu konuda ceza dolandırıcıysa, dolandırıcılıktan ceza da almışsa borçlar onun üstüne yüklenir yani.
somut olaya göre değişiklik gösterebiliyor her şey.
Somut olaya göre değişir. Ancak yani güncel yapılması gereken iki milyon borç varsa on milyondan düşülür, dört dört paylaşılır, borç da bir bir paylaşılır.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederiz. Şimdi dilerseniz olaylar üzerinden e, örneklendirelim. Genel olarak bahsettiğimiz konuları e, daha ayrıntılı ve daha aydınlatıcı bir şekilde aktarmış oluruz. İlk olayda e, kadın ve erkek iki bin on beş yılında evleniyor. Düğünde takı merasiminde kadına otuz bilezik, on tam altın, iki set takı takılıyor. E, düğün fotoğrafları, fotoğraflar ve tanıklar bu durumu doğruluyor. Evlilik sırasında erkek ev almak için lazım diyerek altınları bozduruyor. Kadın da rızasıyla teslim ediyor ama yazılı bir anlaşma yapmıyorlar. iki bin yirmi üç yılında boşanma davası açılıyor. Kadın altınlarını iade edilmesini istiyor. Bu da, burada durum ne olur?
Şimdi öncelikle altınlar en başta da geçen haftalarda bahsettiğimiz gibi kadının kişisel malıdır.
Hı hı.
Erkek kadın rızasıyla verdiyse bile öncelikle rızayı ispatlamakla mükelleftir. Yani bir anlaşma veya ne bileyim beyaz bir kağıda ikisi imza atsa bile bazen geçerlilik oluyor veya bir S M S, işte hayatım ev almak için altınlar lazım bozduralım mı sorusuna kadın olur bozduralım gel al dese bile bu rıza var gibi geçebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ancak dediğim gibi somut olaya bakılmak lazım.
Hı hı.
Öncelikle ev alınmış mı? Ev alındıysa ev zaten edinilmiş maldır, ayrı değerlendirilir. Şimdi erkek kalkıp evet böyle oldu ancak biz ev aldık, zaten evi de yarı yarıya bölüşeceğiz, ben karıma parasını vereceğim de, dese bile altınlar kişisel mal olduğu için altını ödemekle mükellef olur. Öncelikle e, otuz bilezik, on tam altın, iki set takı.
Hı hı.
Kadın bunları e, ziynet eşyasının iadesi talebiyle bir dava açarak detaylı bir şekilde belirtmesi gerekiyor. Mesela otuz bilezik kaç gram, kaç ayar?
Hı hı.
Bunlar önemli şeyler. Sonuçta bunun on dört ayarı da var, yirmi dört ayarı da var, on sekiz ayarı da var. Bu bilezikler kaç ayar? Bunların hepsini belirtmesi lazım. on tam altın zaten bildiğimiz yani tam altın her zaman sabittir.
Hı hı.
iki set takı mesela, iki set takı şimdi yüz bine de set var, bir milyona da set var. Set nasıl bir setti, nereden alındı veya kuyumcu faturası gibi bunların hepsini Bu takıların hepsini belirterek ziynet eşyasının iadesi davasını ayrı bir dava olarak görmesi gerekmektedir.
Hı hı.
Yani boşanma davasının veya mal paylaşımı davasının içerisinde bunu görmesine gerek yok. Evi, e, evin durumunu da değerlendirecek olursak, şimdi ev kadının kişisel malıyla alındı.
Hı hı.
Yani ona ait olan malla alındı. Kişisel mal olarak evlilik içerisinde alındığı için edinilmiş mala girdi.
Hı hı.
Öyle gibi gözüküyor ancak değil. Kendi kişisel malıyla aldığı için. Yani erkek katkısı oranında da evden, yani yarısını isteyemez bu somut olayda.
Hı hı.
Katkısı oranında ister. Mesela evi diyelim altınları bozdurdular, aldılar. Erkek kendi kişisel malından veya kendi maaşından bir milyon katkı yaptı. Evi güzel bir hale getirdi, oturdular, kullanıyorlar. Erkek katkı oranı hesaplanır, ondan pay isteyebilir. Yani ev edinilmiş mala girmez.
Hı hı.
Ancak ziynet eşyasının iadesi yapılırsa ev edinilmiş mal gibi değerlendirilir. Yani bu davaların hepsi birbirini bekletici mesele haline getirir.
Evet.
Öncelikle set mevzusunun, yani altınlar mevzusunun çözülmesi gerekir. Altınları istemesi lazım. Altınları aldıktan sonra erkeğin de ispatlaması lazım rızayı. Rızayı ispatlayamazsa borçludur. Aldıktan sonra ev edinilmiş mala girer, normal şekilde paylaşılır.
Bir diğer olaya geldiğimizde erkek iki binde yüz elli bin T L bedelle ev satın alıyor. Satın alırken banka kredisi çekiyor. iki bin üçte kadın ile evleniyor. Evin on beş yıllık kredisi vardı. beş yılı evlilik öncesinde ödüyor. on yılı evlilikte taksit taksit ödüyorlar. iki bin yirmide boşanma davası açılıyor ve kadın evlilik boyunca maaşlarımızla taksitleri ödedik, benim de hakkım var diyerek evden pay talep ediyor. Burada durum ne olur?
Burada durum katkı payıdır. Direkt olarak çok belli bir şekilde.
Hı hı.
Sonuçta beş yıllık kredisi e, adamın kendisi tarafından ödenmiş.
Hı hı.
O ayrı tutulur. Sonra geriye kalan on yıllık kredi tutarı kendi edinilmiş mallarıyla, kendi kazandıkları maaşlarıyla ödedikleri için ortak sayılır.
Hı hı.
Öncelikle evin güncel değerine bakılması gerekmektedir. Diyelim ki işte on beş yıllık kredi on beş milyon diyelim evin güncel değeri.
Hı hı.
beş milyon adamın kişisel malıdır. Kendi ödediği kredi tutarında. Tamam, zamanında işte dolar azdı, faiz düşüktü, ben az ödedim gibi bir durum yok. Güncel değer üzerinden hesaplama yapılır. beş milyon o evin adamın kendi malıdır. on milyonluk kısımsa edinilmiş maldır. Ne demiştik? Evden pay talep edemez. Yani katkı payı oranında orada hesa- ince hesaplamalar var. Bilirkişi tabii bunu yapar ama şu an güncelde ince bir hesap karşımızda gözükmüyor.
Hı hı.
Kalan on milyonluk kısmın beş milyonu hanımefendinin, beş milyonu adamındır. Tapu kimde kalacaksa diğeri kalan borcu ödemekle yükümlü. Yani kadına kalırsa tapu komple on milyon vermesi gerek.
Hı hı.
Adama kalırsa beş milyon verecek. Çünkü beş milyonluk kısım kişisel malla ödenmiş. O evin kişisel mal olan, yani erkeğe ait olan kısmıdır. Yani bir evi üçe tapuda bölemezsiniz. Böyle bir karar çıkmaz. Ne demiştik? Nakdi. Bunu ispatlamak için de öncelikle e, Talep eden kadın olduğu için maaş bordrolarını, işte ne bileyim kredi taksit ödemelerinin e, dekontlarını veya tanıklara, bunlara yani maaş bordrosu olmayan serbest çalışan birisi ise kredi dekontlarını kullanacak, ödeme dekontlarını.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten kredi ödeme dekontunda her şey belli olur. Sonuçta ikinizden birinin maaşı bellidir. Onun üstüne çıkan her tutar diğer taraftan ödenmiş demektir. Ancak zaten maaşta gelen, yani yaptığınız işten gelen ücretle edinilmiş mal olduğu için dediğimiz gibi on yıllık kısım komple edinilmiş mal olarak değerlendirilmeli.
Teşekkür ederiz. Ee, kadın evlilik sırasında babasından bir arsa miras alır. Arsa paylaştırma sırasında sorun çıkmaz çünkü miras olduğu bellidir. Ancak kadın bu arsayı kiraya vermekte ve yıllık yüz bin T L gelir, gelir elde etmektedir. Boşanma sırasında eşi bu kira gelirinin yarısını talep eder.
Şimdi öncelikle <clears throat> bu kira bedelinin yarısını eş talep edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve buna hakkı da vardır. Ne dedik? Miras veya hibe yoluyla veya kişisel mallarınız, elde ettiğiniz mallar, evlenmeden önce elde ettiğiniz mallar, arsa, burada konu arsa. Miras yoluyla gelmiş, siz bu arsanın semeresini evlendikten sonra bölüşmek zorundasınız. Çünkü ayrı bir iki bin iki yılından sonra evlendiyseniz, ayrı bir mal rejimi belirlemediyseniz edinilmiş mallar katılma rejimine tabisiniz.
Hı hı.
Kira geliri edinilmiş maldır. Erkek boşandıktan sonra bu kira gelirinin belli, yani yarısını belli bir süreliğine almaya hak kazanabilir. Bu durumda tabii ki erkeğin işte finansal durumu, işte bu kira gelirini almazsa hayatı zorlaşacak mı, gerçekten yani yaşadığı hayattan geri mi kalacak gibi durumlar değerlendirilebilir.
Hı hı.
Tabii kadın olsa kesin alırdı.
Hı hı.
Erkekte durum biraz daha farklı çünkü. Yani mesleği var mı, çalışabilir mi, gitsin çalışsın o zaman gibi bir algı da oluşabilir.
Hı hı.
Sonuçta sadece çalışmayıp kira geliriyle yaşıyorsa ondan çalışması beklenir artık.
Evet.
Dediğim gibi kiraya hak kazanır. Ee, kadın öncelikle arsanın miras yoluyla olduğunu ispatlamak zorunda.
Hı hı.
Yani veraset ilamını, tapu kayıtlarını, hibe ise hibeyi tapu kayıtlarıyla birlikte ispatlamak zorunda. Zaten mirası ispatlamak en kolay. Veraset ilamını çıkardığınız gibi miras payınız belli olur.
Hı hı.
Ne mirastan geldi ne gelmedi direkt ortaya çıkar. Adam da kira gelirinin tespitini ispatlamak zorunda. Yani şu da karşısına çıkabilir. elli bin liralık bir sözleşme vardır ama kira yüz bin ödeniyor. elli bin banka, yüz bin nakit aracılığıyla sonuçta sonuçta stopajdan kaçmak için veya çiftçilerin ödediği vergilerden kaçmak için böyle şeyler çok karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Erkek de kira gelirinin fiyatını, yani ne kadar olduğunu ispatlamalıdır. Ee, bu geliri elde etmezse hayatının zora, zora düşeceğini ispatlamalıdır. Öyle talep edebilir.
Anladım. Ee, erkek evlilikte çalışarak bir limited şirkete yüzde yirmi beş ortak olur. Şirketin değeri boşanma tarihinde sekiz milyon T L'dir. Erkeğin hissesinin değeri iki milyon T L'dir. Eşi şirketin hissesinin yarısı benim diyerek hisse devri ister. Bu durumda kadın hisse devri alabilir mi?
Ne demiştik en başta? Hisse devri yapılamaz.
Hı hı. Evet.
Ev bölünemez, arsa bölünemez. Siz bunu nakdi olarak talep edersiniz. Şimdi evlilik sırasında çalışarak bir limite şirkete e, ortak olmuş. yüzde yirmi beş gibi bir payı var. sekiz milyon değeri var. iki milyon adamın. Şimdi kadının mantığı da aslında mantıklı. Şirket hissesini alıp bekletse illaki değerlenecek gözüyle bakıyor. Ancak böyle bir şey e, uygulamada imkansız.
Hı hı.
Ne demiştik? Nakde çevrilecek. Bilirkişi hesaplamasını yapacak. Bilirkişi zaten hesaplamayı yapmış. sekiz milyon T L'lik bir değer biçmiş. Erkeğin hissesi iki milyonsa kadın sadece bir milyon talep edebilir. Yani ben hissenin yüzde on iki buçuk hisse istiyorum diyemez. Tabii bir milyonu alıp şirketten hisse yine kendisi alabilir. Ancak mahkemeden talebi sadece nakit olabilir.
Teşekkür ederiz. Erkek boşanma davası açıldıktan bir ay sonra arabasını kardeşine iki yüz bin T L'ye devretmiş. Ancak arabanın rayiç değeri altı yüz bin T L. Kardeşin ödeme yaptığına dair hiçbir belge bulunmamakta. Bu durumda araba tasfiyeye eklenir mi?
Öncelikle her zaman dediğimiz gibi bu bir mal kaçırma.
Hı hı.
Bu direkt olarak mal kaçırma. Zaten kardeşe satış başlı başına, yani parası ödense bile tasfiyeye dahil edilir. Bu mal kaçırmadır. Yani sen arabayı kaçırdın ancak para senin banka dekontunda, yani banka hesabında.
Hı hı. Hı hı.
Kardeşin havale yap, altı yüz bile yapsa tasfiyeye dahil edilir. Ki burada iki yüz bin T L'lik bir değer biçilmiş, de, pardon iki yüz bin T L'lik bir be-, devir yapılmış.
Hı hı. Evet.
Arabanın güncel değeri altı yüz bin T L. Zaten direkt olarak aradaki fahiş uçurumdan ötürü, yani iki katının bile altına satıldığı için bu mal kaçırmaya girer. Araç fiziken mal, e, tasfiyeye dahil edilemez.
Hı hı.
Zaten araç dursa bile tasfiye esnasında nakit olarak paylaşılacaktı. Aracın değeri altı yüz bin T L olarak hesaplanır. Tasfiye konusuna, yani tasfiye konusu mallara altı yüz bin artı altı yüz bin T L değer eklenir. Kadın şunu talep edemez artık bu saatten sonra. Aracı bana devredin, e, ben size üç yüz bin verin. Talep edemez. Ancak şöyle talep edebilir etmek isterse.
Hı hı.
O da e, iptal davası açar, işlemi iptal ettirir, geri eşinin üstüne aldırır.
Hı hı. Evet.
O zaman tasfiyeyi direkt aracı konu eder. Değeri altı yüz bin T L, ben üç yüz bin T L borçlanırım diyerek aracı da alabilir.
Çift evlilik içerisinde beş yüz bin T L krediyle ev satın alıyor. Boşanma tarihinde evin rayiç değeri bir milyon T L, kalan kredi borcu iki yüz bin T L'dir. Burada paylaşım nasıl olur?
Aynı örneği az önce ben direkt verdim fiyat olarak.
Evet. Evet.
bir milyonun e, içerisinden borç miktarı, yani iki yüz bin T L düşülür.
Hı hı.
Borç yüz yüz paylaştırılır. sekiz yüz bin lirada dört yüz dört yüz paylaştırılır.
Hı hı.
Tapu kimin üstüne kalacaksa diğer tarafa dört yüz bin T L'ye öder, yüz bin T L'de borcu olur üstünde.
Teşekkür ederiz. Kadın iki bin yirmi birde boşanma davası açtı. iki bin yirmi ikide kendi maaşıyla bir araba satın aldı.
Boşanma kesinleşmeden önce eşi bu arabadan pay istedi. Eş bu arabadan pay alabilir mi? Mal rejimi ne zaman sona erer? En çok kafa karışıklığına sebep olan konulardan biri de.
Mal rejimi boşanma davasının açıldığı gün, yani siz dilekçeyi verdiğiniz işleme alındığı gün mal rejimi sona erer.
Hı hı.
Yani o saatten sonra sizin satın aldığınız her şey kişisel malınızdır. Aldığınız her ücret, her alacak kişisel malınızdır. Yani burada durumda boşanma davası sürerken bir araba alırsanız o sizin kişisel malınızdır. Çünkü dilekçeyi verdiğiniz andan itibaren, boşanma davası açıldığı günden itibaren UYAP'a düştüğü gibi açık gözüküyorsa veya işleme alındıysa artık sizin mal rejiminiz kesilmiştir.
Hı hı.
Ondan sonra edindiğiniz tüm mallar kişisel maldır.
Evet, genel.
Ancak evlilik sırasında aldığınız veya daha öncesinde aldığınız evlilik sırasında kira getirisini kullandığınız mallar boşanma davası açıldıktan itibaren oradan gelen kira gelirleri yine edinilmiş maldır.
Hı hı.
Ona katılır. Ama kendi malınızla aldığınız, yani mal rejimi durdu, boşanma davası açıldı.
Hı hı.
Siz de maaşınızla veya kredi çekerek bir araç aldınız, o sizindir.
Evet, yani kesinleştiği gün değil, davanın açıldığı gün mal rejimi sona erer.
Davanın açıldığı gün sona erer direkt olarak.
Erkek evliyken bir trafik kazasında yaralandı ve iki yüz bin T L manevi tazminat kazandı. Eşi boşanma sırasında bu paranın yarısını istedi. Manevi tazminatlar paylaşım konusu mudur? Kadın bu tazminattan pay alabilir mi?
Şimdi en başta ilk zamanlarda söylediğimiz gibi kişisel mallar ve edinilmiş mallar ayrıdır.
Hı hı.
Manevi tazminat kişiseldir, maddi tazminat edinilmiştir.
Hı hı.
Yani bu evlenmeden önce kaza olsa, evlilik sırasında dava sonuçlansa bile manevi tazminat kişiseldir. Evlilik sırasında olsa bile kişiseldir. Her türlü durumda manevi tazminat alacağı miras gibi, işte hibe gibi, bağış gibi değerlendirilir.
Hı hı.
Bu kişisel maldır denir. Kadının bundan hiçbir talebi olamaz. Adamın kendisine aittir.
Aktardığınız bilgiler için teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, bugünlük sizlere aktaracağımız konular bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.